Günaydın. Bugün dördüncü günümdeyim. Dört gündür hiçbir şey çiğnemiyorum. Yani düşündüğümüz an- anlamda yemek yemiyorum. Sıvıyla besleniyorum. İnanılmaz zordu ya bir iki gün ama dün ve bugün enerjim çok yüksek. Bir de bugün güneş de çıktı. İnsan ne kadar alışıyor gerçekten ya. İşte bu benim ilk öğünüm mesela. sekizde. Sonra dokuz buçukta bir yani böyle küçük bir şey var. Sonra on birde bir buçuk saatte bir böyle bir takviye içecek veriyorlar. Ve insan çok acıkmıyor, tansiyon düşmüyor. Yapabileceğimi düşünmüyordum ama gerçekten oluyormuş. Burada çok güzel bir sistem oturtmuşlar. Ee, onun yanında sauna, kızılötesi sauna hiç sevmezdim. Burada bir çok sevdim. Bayağı çok güzel. <laughs> Aşırı sevinçliyim ve gurur duyuyorum kendimle bunları yapabildiğim için. Çok şey var aslında. Buğday çimi yetiştiriyorlar mesela burada.